Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Burak Özçivit ve eşi Fahriye Evcen çocuklarıyla birlikte tekne tatiline çıktılar. İşte arkadaşlar, sizler için Burak Özçivit, Fahriye Evcen ve oğlu Karan Özçivit ile birlikte mavi suda e, keyiflerini e, sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.